Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Rusya Devlet Başkanı Putin'den nükleer savaş tehdidi açıklaması. Son dakika haberine göre Rusya Devlet Başkanı Putin, nükleer savaş tehdidi büyüyor. Rusya, nükleer, ilk kullanmayacak, ilk kullanmayacaksa ikinci olmayacak, dedi. 24 Şubat'ta başlayan Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi beklenenin tersine Ukrayna'ya Batı'nın büyük silah desteğiyle uzadı ve nükleer tehditler gündeme geldi. Rusya nükleeri ilk kullanmayacaksa ikinci de olmayacak. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, nükleer savaş tehdidinin büyüdüğünü belirterek, Rusya, nükleer, ilk kullanmayacak, ilk kullanmayacaksa ikinci de olmayacak. Çünkü nükleer silahın topraklarımıza yönelik kullanılması imkanları çok sınırlıdır, dedi. Putin, Sivil Toplum ve İnsan Haklarını Geliştirme Konseyi toplantısında yaptığı konuşmada, Donbas'ta yaşayanların insan haklarının 8 yıl boyunca ihlal edildiğini, uluslararası kuruluşların bunu görmezden geldiğini ifade etti. Ukrayna'ya başlattıkları özel askeri operasyon sonrasında Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi, Avrupa Konseyi ve diğer insan hakları organizasyonlarının uyandığını belirten Putin, bütün bunlar, bu yapıların tüzüklerindeki görevlerini yerine getiremeyeceğini gösterdi. Bariz önyargıları nedeniyle Rusya bu örgütlerdeki üyeliğine son vermek zorunda kaldı, dedi. Dünyadaki insan hakları konusunda mevcut yaklaşımların iyi olmaktan uzak, farklı hedeflere ulaşmakta kullanıldığı için kapsamlı bir analiz gerektirdiğini kaydeden Putin, özellikle insan hakları doktrininin, devletlerin egemenliğini yok etmek, Batı'nın siyasi, mali, ekonomik ve ideolojik egemenliğini haklı çıkarmak için kullanıldığını görüyoruz ifadelerini kullandı. Batılı insan hakları organizasyonlarının, Rusya'yı hiçbir şekilde var olma hakkı olmayan ikinci sınıf bir ülke olarak gördüklerini ifade eden Putin, ulusal çıkarları için çeşitli yol ve araçlarla mücadele vereceklerini dile getirdi. Putin, her şeyden önce elbette barışçıl yollara ağırlık vereceğiz. Ama geriye hiçbir şey kalmaz ise elimizdeki tüm imkanlarla kendimizi savunacağız, diye konuştu. Ayrıca Putin, ek seferberlik önlemleri hakkında konuşmamın anlamsız olduğunu da vurgulayarak, bugün böyle bir şeye devletin ve Savunma Bakanlığı'nın ihtiyacı olmadığını kaydetti. Ukrayna'daki operasyon uzun sürecek.
Rus ordusunun Ukrayna'daki özel askeri operasyonu hakkında bilgi veren Putin, özel askeri operasyonun süreci elbette uzun olabilir. Yeni toprakların ortaya çıkması Rusya için önemli bir sonuç ve ciddi bir mesele, dedi. Nükleer savaş olasılığı ile ilgili de değerlendirmede bulunan Putin, nükleer savaş tehdidi büyüyor. Rusya, nükleer, ilk kullanmayacak, ilk kullanmayacaksa ikinci de olmayacak. Çünkü nükleer silahın topraklarımıza yönelik kullanılması imkanları çok sınırlıdır. Buna rağmen, savunma araçlarının kullanılması ile ilgili stratejimiz, saldırıya karşı yanıt verme etrafında kuruludur, diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.